Değerli kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kurtuluş ve mutluluk sistemini açıklıyor. İslam'da insanlar nasıl mutlu olur, nasıl kurtuluş yolunu efendim gözetler, bunu bizlere bir hadis-i şerifte açıklıyor ve şöyle buyuruyor. Kad efleha men eslem. Müslüman olmak. Tabi inne dine indellahil İslam. Allah katından makbul din İslam'dır. Yani İslam'dan başka din arayanın bu arayışı boşunadır diye başka bir ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor. Müslüman olmak ibadetlerin e, makbul olması için çok önemli bir husustur. Hangi ibadeti yapacak olursak olalım, o ibadeti yapmadan önce Allah için yapmaya, e, ibadet için yapmaya niyet etmemiz gerekiyor. Müslüman olmamız gerçekten cennete girmemize vesiledir. Bir kimse Allah'ı inkar edecek olursa zaten cenneti istememiş olur. Bazı kimseler çıkıp efendim filanca kimse ve falanca kimse niçin cennete girmiyor diye soruyorlar. Bizim hocamızın vermiş olduğu bir cevabı size paylaşmak istiyorum. Elektriği icat eden kimse niçin cennete girmeyecek diye sorduklarında şu cevabı veriyor. O zaten cennete girmeyi arzu etmiyor ki niçin onu cennete girdirmeye çalışıyorsunuz diye söylemişti. İkinci olarak da o zaten bu dünyada e, yapmış olduğu şeyden dolayı karşılığını aldı. İnsanların övgüsünü kazandı. Efendim e, dünyada o kadar övgülere mazhar oldu ki onun e, karşılığını bu dünyadayken almış olacağını söylemişti. Bizler efendim yaptığımız işlemlerin, yaptığımız ibadetlerin e, kabul olmasını istiyorsak onu Allah için yapmaya çalışalım. Tabi bu da işin inanç yönünü belirlemekte. İlk olarak inanç yönü. İkincisi ise ekonomik tarafını, hadis-i şerifin ikincisi, ikinci bölümü. وَرُزِقَ كَفَافًا, yani Allah Teala'nın hani yeterli geçime sahip kılınan kimse, ekonomik boyutu da çok önemli. İnsanoğlu çok fazla e, malı olmasını istiyor. Bazıları helal haram ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım diyor. Halbuki yani insanın malı, mal sevgisi zaten ayette de ve innehu ve innehu lehubbil, yani insanoğlu malı çokça sever buyuruyor Adiyat suresinde. Ee, bu malı sevmemiz helal yolla olması gerekiyor. Mal kalbimizde değil de elimizde olacak.
Ve kanna'ahu Allahu bima ataahu. Bu da kanaat, yani ahlaki ve psikolojik boyutunu, cephesini dile getiriyor. Yani kanaat sahibi olmak, efendim elimizdekiyle kifayet etmek. Bir hadis-i şerifte men lem yeşkuril kalil lem yeşkuril kesir. Aza şükretmeyen çoğa şükredemez buyuruyor. Aza şükrettiğimiz zaman Allah Teala bizlere çokça efendim rızık verir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.